Camiamıza bir başsağlığı dileyeceğim. Çok sevdiğim ve çok sevdiğiniz, çünkü tanıyanlarınız biliyordur, o çok sevilecek bir arkadaşımızdı. Umut Özgür arkadaşımız, İzmir lokal kaykaycımız, çok temiz bir kardeşimiz diyeyim adını. Çünkü tanıyanlarınız biliyordur, o çok sevilecek bir arkadaşımızdı. Umut Özgür arkadaşımız, İzmir lokal kaykaycımız, çok temiz bir kardeşimiz. Dün akşam vefat etmiş. Şu sırada da onun e, defini yapılıyor. Biz de bunu buraya girerken öğreniyoruz. Birkaç kişimiz geceden öğrenmiş, birkaç kişi sabah öğrenmiş. Ama biz zaten bunu uzundur planladığımız bir etkinlikti ve biz de Manisa'ya girerken öğrendik. E, bu beklentiyi kırmamak için ve olayı biraz pozitife çevirmek için bu etkinliği onun adına yapıyoruz. Adı Roof Manisa çıkarması değil, adı Umut Özgür'ü anma etkinliği olacak bu e, videoda yayınlanacak. Umut kardeşimize Allah'tan rahmet diliyoruz. Ve bugün e, onun için toplanmış olmuş olalım diliyoruz.
Ee, Best Trick yarışmasının ödülü tahta ve zımpara ve üstüne yüz T L. Şimdi yavaştan kayıt toplamaya başlayalım ve sonra yarışmaya geçelim. Başlatıyorum yarışmayı. Sizce kim? Bravo. Sinan, seni buraya alalım. Hadi Sinan'a kocaman bir alkış. Bravo. Hediyem bir tahta, bir tane de zımpara. Üstüne yüz lira. Hakkını verdi. yüz liranın hakkını verdi. Güle güle harca. Bravo Sinan.
Bana da çek.
Daha yarışmalarımız bitmedi. Sürpriz hediye, hediye değil, yarışmalarımız var. <laughs>
Şimdi iddialara geldik arkadaşlar. Yiğit Bey'le ben iddia düşüneceğiz şimdi.
Yiğit Bey.
Yiğit Bey.
Rail'da besttrick.
Yarışmayı kazanan arkadaşımız Kıvırcık. Veyso.
Veysel sen var ya.
En yüksek oleyim nereden yapıyoruz?
Tahtadan.
Tahtadan atlıyorsunuz. Atlayamayanlar eleniyor bu.
Görmüyor yani oğlum bak. Görmüyor mu geçti? Sağ ol abi.
Ali ile Onur kapışıyor. Abi kardeş kapışması. Geliyorlar şimdi. Hadi bakalım. Onur geliyor. Şimdiki yarışma en hızlı kickflip. Kickflip başlıyor hadi. Ali. Yeter zaten, sen bugün yeterince savaştın. Evet. En hızlı kickflip ödülünü kazanan arkadaşımız.
Ben.
Sinan. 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 Ay ben mi kazandım? <laughs> Alkış.
Verildi bana verebilir misin?
Dur. Bacaklarını yere... Evet, bu son yarışmamızdı. Geldiğiniz için teşekkürler hepinize. Eğlendiniz mi bugün? Nasıl geçti?
Duyamadım.
Duyamadık. Bir daha.